Dizini bükemeyen bir kimse ayaklarını uzatarak da olsa namaz kılabiliyorsa kıble tarafına ayaklarını uzatarak namazını kılmalı.
Evet.
Yani şöyle bir kanaat var halkta, kıbleye karşı ayak uzatılmaz şeklinde. E, bu bir edeptir, bir saygıdır. Namazın dışında gerçekten kıbleye karşı ayakları uzatmamak iyidir. Çünkü bir edeptir, bir saygıdır.
Evet.
Böyle bir saygısızlık kastı olmaksızın ayaklarını uzatabilir. Namaza gelince, namazda ise e, ayaklarını kıbleye karşı uzatarak namaz kılabiliyorsa onu yapması lazım. Yani tabii tabii öncelikle o.
Öncelikli olarak o değil mi?
Yani e, saygısızlık olur. Kıbleye karşı ayak uzatılmaz deyip böyle yapmayıp da doğrudan sandalye ya da tabureye oturuyorsa o zaman bunun yaptığı doğru bir hareket tarzı değil.
Hı hı. Evet.
E, yani bu kimse dizlerini bükemiyorsa, ki oturduğum zaman diyor dizlerimi ben bükerek oturamıyorum. Öyleyse e, ayaklarını kıbleye uzatarak namazlarını kılacak. Bunu buna gücü yetmiyorsa ha, o zaman tabure üzerine oturabilir.